Şu an yine bir zincir seti düzüşüyle sizlerleyiz.
İyisi var mı?
Yusuf ustamız e, engin bilgilerini telefonda bize paylaşıyor yine. Şimdi ustamız transitin önünü düzdü. Bir defa tam video çekemedik, kusura bakmayın. Bilgi alabilmek için Yusuf ustamızı telefon numarasından ulaşabilirsiniz.
İletişime geçebilirsiniz.
yedi yirmi dört telefonla arayıp ustamızdan danışıp sentenizi, zincir setinizi siz de değişebilirsiniz.
Tamircinize, tamirciye gitmenize gerek yok. Değil mi? Sen bunu ya bakalım. O lastiğin içinden geliyormuş ha ses.
Sen bak da gülüm, ben rahat ol.
Tamam bakayım abi. Şunu bir dakika hemen. Elemansız çalışıyoruz. Hele on T'yi getir, on T. on üç T'yi de getir. Bunları tam sıkmayacağız. Zinciri gerdirdikten sonra sıkacağız. Hem pompanınkini hem de eksentrikleri en son sıkacağız. Anladın mı Burak? Zincir markası yine belki yine bize para verir. Reklamını yap.
Yusuf Usta az on şokunu al.
Ya ya sakın uymadım bize.